Merhaba sevgili terazi burçları, yükseleni ve ay burcu terazi olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık, iyilik nasip etsin dileklerimle. Bugün terazi burcu on beş yirmi sekiz Şubat bakacağız. Bakalım terazileri neler bekliyor, ne gibi değişiklikler olacak terazilerde. Teraziler biliyorsunuz hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür arkadaşlar. Uğurlu sayıları altı, uğurlu günleri cuma günüdür terazi burçlarının. Uğurlu taşları safirdir terazilerin. Terazi burçları arkadaşlar bildiğiniz üzere e, adaleti temsil eden burçlardır. Çokça e, aşırı adaletli, yani takıntılı, çok e, küçük detaylara takılan burçlardır terazi burçları. Onun için biraz sıkıntı yaşayar, yaşıyorlar teraziler. Çokça fazla e, adaletli, sabırsız e, oldukları için teraziler genellikle sıkıntı yaşayan burçlardır. Çok da merhametli olurlar. Terazilerin en iyi anlaşacağı burç e, ateş ve havalarla iyi anlaşır. Topraklardan boğalarla da iyi anlaşır. Çünkü neden deseniz, çünkü terazi e, burcu e, yönetici gezegeni Venüs'tür terazinin. E, boğanın da yönetici gezegeni Venüs olduğu için boğa burcu, yükselen boğalarla da iyi anlaşır terazi burçları. Şimdi sevgili terazilere on beş yirmi sekiz bakımı yapacağız. Öncelikle bir enerji kartı çıkaracağım. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor terazi burçlarını. Ona bir bakalım arkadaşlar. Ondan sonra bakımımıza bakalım. Satürn'ü çıkardı. Disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlamak, kısıtlanmış hissetmek. Ee, disiplin zaten terazinin işidir. Terazi de disiplinli bir burçtur. Zorlayıcı olaylar e, duyuyorsunuz. Bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Sert ve uzun işler, sorumluluk almak diyor. Ve biraz kısıtlanmış hissetmek, özgürlüğünün kısıtlanması. Demek ki burada işle alakalı biraz <clears throat> sıkıntılı geçebilir. Bir bakalım açılımıza. Kahvede kapattım size. Bakacağız bakalım. Bu arada arkadaşlar kartlarımızı kararken ee, kanalıma abone olarak izlemenizi rica ediyoruz. Sonuçta bir emek sarf ediyoruz canlar. Ee, zil butonunu aktif ederseniz canlı yayınlardan veya videolardan haberdar olmuş olursunuz. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, e, sizi Emeğe saygıya davet ediyorum canlarım. Eminim ki emeğe saygı var ve karşılıklıdır. Sevgiler karşılıklıdır. Duygular karşılıklıdır. Bunu zaten biliyorsunuz, söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Özel bakım için bu genel bakımdır arkadaşlar. Kolektif açılımıdır. Kolektife niyetleniyoruz. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. Ee, benden özel danışmanlık almak isteyenler videolarımın alt kısmında e, WhatsApp ve Instagram adresimi, WhatsApp numaramı etiketliyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Görüntülü bakım yapıyorum ben WhatsApp'tan. Görüntülü bakmayı seviyorum. Karşımdaki kişinin enerjisini alarak bakmayı çok seviyorum. Bilginize yarım saatlik bakım yapıyorum. Artı sorular cevaplanıyor. iki, dört, altı, sekiz, on. Bir tane daha kart çekeceğim. on bir. Evet. Şu kartlarımızı da dağıtalım. Yorumumuza başlayalım arkadaşlar. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Hem ülkem için, hem milletim için, hem Müslümanlık için, hem dünya için, hem de sizler için sevgili teraziler. Bakalım neler var. Oo, kartlar güzel çıkıyor inşallah. Güzel güzel. Evet. Evet arkadaşlar, yorumumuza başlayalım. Şimdi duygusal hayatını ilk çıkardığı kart duygusal hayatıyla alakalı kartlar çıkardı. Ee, burada duygusal hayatınızdaki hareketlenmeyi görüyorsunuz. Ee, peşinden gelen kartlar da çok muazzam kartlar çıkardı peşindeki kartlarda. Duygusal hayatınızla ilgili özel ilişkiniz, evli iseniz evliliğinizde yeni hareketlenmeler gözüküyor. Bebek bekleyen terazi ve yükselen terazilere yeni müjdeler var. Bunu gösteriyor. Ee, kesinlikle içinizde hareket eden, özellikle ayın yirmi birinden sonra Balık burcunun döneminde, su döneminde e, aşk hayatınızda değişikliklerin olacağından bahsediyor. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Beklediğiniz o muazzam haberi, karşı taraftan beklediğiniz o güzel haberi alacağınızı gösteriyor. Güç ve kuvvetten bahsediyor. Özellikle toprak ve aslan e, ateşlerden bahsediyor. Boğa, Başak, Oğlak, yükselen Boğa, Başak, Oğlak. E, Koç aslan ya yükselen Koç aslan yaydan bahsediyor. Gücünüzü ve kuvvetinizi toparlayacağınızı gösteriyor. Biraz değişiklikler yaşamış olduğunuzdan bahsediyor. Özel hayatınız veya iş hayatınızla alakalı biraz kırgınlıklar ve sanki Gerçekten zorlayıcı bazı olaylardan geçtiğinizi gösteriyor ama diyor ki e, kesinlikle gücünü ve kuvvetini kaybetmeyeceğini ve bu yaşadığın olaylar, işinde bir sıkıntı yaşayabilirsin. Özellikle işle alakalı diyor, e, çok zor bir dönemden geçtiğinden bahsediyor ama kesinlikle gücünü ve kuvvetini toparlayarak bu olumsuzluklar seni e, güçsüz kılacak diye bir şey yok. Daha da güçleneceğini ve daha da güçlü hissedeceğinden bahsediyor. Sevgili terazi ve yükselen terazi, burada gördüğünüz gibi sıkışıp kaldığınızı gösteriyor. Sıkışma, bazı olaylarla ilgili e, sıkışmadan bahsediyor. Sanki hayatınızda e, beklentinizin altında gittiğinden bahsediyor. Özellikle e, mod düşüklüğünden bahsediyor. E, ayın on altısına dikkat edelim sevgili terazi ve yükselen teraziler. on altısı on sekizi arasındaki süreye dikkat etmeniz gerekiyor. İş hayatınızda merak etmeyin, bu sıkışıklık geçici bir dönemdir. on sekizinde itibaren bir hareketlenme olacağını gösteriyor. Ama tekrar ediyorum, ayın on altısı on sekizi e, bir yolunuz var ise, e, yatırım yapmak istiyorsanız, parayla alakalı, sağlıkla alakalı, uzun yola çıkmakla alakalı böyle e, özel işleriniz var ise on altı on sekiz Şubat arasındaki sürede biraz ertelemenizde fayda var diyor. Şimdi bu süreçten sonra aktif çalışma hayatından bahsediyor. Terazi soğukkanlılıkla işini ve gücünü toparlayacağından bahsediyor. Ve burada duygusal hayatınıza size çeşitlilik ve fırsatlar sunulacağını gösteriyor kesinlikle. Sevgili teraziler, geçici bir dönem sıkıntı yaşamış olabilirsiniz veya yaşayacaksınız. Ama hiç merak etmeyin, kesinlikle e, soğukkanlılıkla diyor, savaşarak, emek sarf ederek e, bu size çok pahalıya oturacağını gösteriyor ama ve sizin hakkınız olduğunu gösteriyor. Amacına ulaşacağından bahsediyor sevgili terazi burcu. Kılınç Prensi. Burada topluluğun size karşı sanki bir mesafe, bir gard aldığını gösteriyor ve sizi sanki gruplaşmadan bahsediyor. Yalnız kaldığınızı gösteriyor. Özellikle iş hayatınızda, işle alakalı iş topluluktan ve çevreden bahsediyor. Ailenizde olabilir bir soğukluk, bir mesafe, bir gruplaşma ve sanki sizi yalnız bırakmışlar olarak gösteriyor. Bu yalnız bırakılmak diyor, siz bunun farkındasınız ama soğukkanlılıkla onlara nispet olsun diye devam ettiğinizi gösteriyor. Ve iş hayatınıza dikkat edin, işte sizinle uğraşanlar var. Bazı olumsuzluklar var gerçekten. Ve kalabalığın sanki size karşı bir kıskançlığı, bir olumsuzluğu ve bir mesafe aldığını gösteriyor. Tılsım Kralı çok mükemmel bir karttır. Geçmişe takılı kalmalar, iş hayatınızda geçmişte yaşadığınız bazı olaylar sizi huzursuz ediyor.
Ve uzun zamandır e, sizinle uğraşan insanlara gösteriyor. Geçmişle alakalı iş hayatınızda, ortak işlerde bir olumsuzluk yaşamış olabilirsiniz veya yaşıyor olabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. Arkanızdan dönen bazı ciddi problemlerin olduğunu gösteriyor. Bu sizin güvendiğiniz kişileri ve güvendiğiniz arkadaşlar tarafından yapılacak olan veya yapılan bir şeyden bahsediyor. Buradaki kart onu gösteriyor sevgili teraziler. Şimdi burada yine bunu gösteriyor. Duygusal hayatınızda geçmişe takılı kaldığınızı gösteriyor. Özellikle su grupları, yengeç, balık, akrep, yükselen yengeç, balık, akreple alakalı olumsuzluklar yaşandığını gösteriyor ve geçmişe takılı kaldığınızı gösteriyor. Geçmişi unutmanızda fayda var diyor. Çünkü bak burada bir kararsızlık var diyor. Geçmişi bırakmak istiyorsunuz ama beceremediğinizi veya gücünüzün yetmediğini, kendinizi hazır hissetmediğinizden bahsediyor ama geçmişi bırakmanızda fayda var. Ben size söyleyeyim. Bir kafa karışıklığı var ve duygusal hayatınızda olan kafa karışıklığı sizi motivasyonunuzu düşürüyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama sizi gerçekten kararsızlığa bıraktığını gösteriyor. Bir yol yapmak istiyorsunuz, değişim yapmak istiyorsunuz ama bununla ilgili de ikilemde kalma var. Ama bunu yapmanız gerekiyor. Hiç vakit kaybetmeden eğer bu değişimi yaparsanız, geçmişte yaşadığınız olumsuzlukları unutursanız tamamen güzel bir dönemin gelişinden bahsediyor sevgili terazi burcu. Özellikle ayın yirmi ikisi, yirmi dokuz, yirmi sekizden bu ay yirmi sekizi arasındaki süre bunu gösteriyor. Değişim yapmanız gerektiğini gösteriyor. Yani kararsız kaldığım bazı konularla ilgili karar vereceğini gösteriyor. Şimdi sevgili terazi, yükselen teraziler. Gül kraliçesi duyguyu ifade eden bir karttır. Uzun zamandır beklediğin aşkından bir haber çıkacağını, duygusal olarak bağlı olduğun kişiden hiç fark etmez. Bu mesafe olarak senden uzakta olan birisi de olabilir veya aranızda bir soğukluk vardır. Onun için kartlar uzak olduğunuzu gösteriyor ama gerçekten peşinizden geldiğini gösteriyor. Ki burada siz artık ümidi kesmişsiniz olarak gösteriyor karşı taraftan. Sanki hayatınızda başka ikinci bir kişi var. Onun da birazcık e, ilgilenmeye başladığınızı gösteriyor ama geçmişinizin sizi takip ettiğini ve geçmişte bıraktığınız kişinin gerçekten sizin peşinizden geleceğini gösteriyor. Geçmişte olanların geri dönüşü. Geçmişte olan ilişkilerin, geçmişte olan çalıştığın e, iş yeri olabilir, çalıştığın e, iş yerinden geri dönüş yapabilirler. Geçmiş ilişkilerinden ayrıldığın birisi veya olumsuzluk yaşadığın birisinin sana geri dönüşü veya geçmişle alakalı geri dönüşlerin olacağını gösteriyor. E, kesinlikle sevgili terazi, yükselen teraziler ve burada ne diyor biliyor musunuz?
Ee, çok mükemmel fırsatlardan bahsediyor. Sanki olumsuzluğun içerisinde olan terazini gerçekten bu dönemde bu olumsuzluktan kaçarak kendini kurtarmasından bahsediyor. Evet, biraz yalnız kaldığınızı gösteriyor. Herkülade burada terazi burcunu bir mutsuz gösterdi arkadaşlar. Birkaç kart bunun üzerine çekeceğim. Mutsuz olmasının sebebi nedir? Hak etmediğini yaşama, ee, yani güvendiği kişiler tarafından e, yaralanma, sevdiği ve güvendiği kişiler tarafından yara alma ve yalnız bırakılma. Yukarıda da kartlar bunu gösterdi. Sanki iş hayatınızda bir işten çıkarılma, iş, iş yerinizdeki huzursuzluk, olumsuzluk, sizinle uğraşan insanlar olacak. E, bunu söylüyor. on sekizine kadar dikkat etmenizde fayda var sevgili teraziler. Birkaç kart bunun üzerine çıkaracağım. E, çünkü bir olumsuzluk var orada. Bakalım geçecek mi bu olumsuzluk? Görüyor musunuz? Burada e, geçici bir dönemdir. Aa, terazi burcu ve yükselen terazinin bir kalp kırıklığı içerisinde olduğunu tekrar kart bana gösteriyor. Özellikle maddi konular ve işle alakalı, duygusal hayatı da pek iyi göstermedi ama geçici bir dönemdir, toparlayacağını gösteriyor duygusal hayatıyla ilgili. Maddi kayıp yaşadığından bahsediyor. Sanki çalıştığını hakkını alamadığından ve arkası dönük çıkıyor. İşten çıkma, işten ayrılma, olumsuzluklar ve tartışma ile ayrılacağınızı, evden de ayrılma olabilir. Ama merak etmeyin canlarım. Ayın yirmi biri yirmi ikisinden sonra yeni tekliflerin olacağını gösteriyor. Kartın önerisi harikulade, yeni tekliflere açık olman ve hiç vakit kaybetmeden bulunduğun yerde. Arkadaşlar bu bir e, kolektif açılımıdır. Üzerinize uyanları alın. Olumsuz kartın üzerine birkaç kart çıkardım ki bakayım bu neyin olumsuzluğudur, geçici bir süreç midir? Görüyorsunuz işte yine aynı şekilde devam etti sevgili terazi, yükselen terazi. Ayın yirmi biri yirmi ikisine kadar olan süreye dikkat etmeniz gerekiyor. Soğukkanlı kalmanız gerekiyor. Eğer işinizde ve evinizde sizi huzursuz bulunduğunuz yer diyelim, <clears throat> pardon, rahatsız eden bir olumsuzluk ve sizi ruhunuzu rahatsız eden bir şey varsa kesinlikle hiç tereddüt etmeden oradan uzaklaşmanızda fayda var diyor. İster iş olabilir, iş değişikliği, ev değişikliği, yer değişikliği olabilir. Bunu yapmanız gerekiyor. O zaman gücünüzü ve kuvvetinizi toparlayacaksınız. Bulunduğunuz yerden çıkmanız gerektiğini söylüyor. Bu kadar sevgili terazi ve yükselen terazi. Şimdi bir kahveye de bir bakalım hızlıca.
Kahvenizi güzel çıkarmış ama üzerinizde biraz nazar gösteriyor. Görüyor musunuz? Kahvenin bütün telvesini tabağa atmış. Sıkıntılar geçicidir diyor. Yollar var. Yol yapacağınızı gösteriyor. Sizi bir karışıklığın içerisinde, ortak işlerde olabilir. İş hayatınızda bir kargaşanın içerisinde olabilirsiniz. Bu döneme dediğim gibi aynı şeyi burada da gösteriyor. Ama merak etmeyin, önünüzde tertemiz açık bir kapı var. Yeni teklifler var, yeni fırsatlar var, yenilikler var diyor. Bu yeniliğe karşı kapatma kendini. Açık olman gerekiyor yeniliklere. Sevgili terazi ve yükselen terazi burçları, biraz sıkışık bir dönemden geçtiğini gösteriyor terazinin ve e, kafa karışık. Özellikle burada akrep ve yengeç burcu, yükseleni akrep ve yengeç olan kişilerle bir olumsuzluk. Bu iş olabilir, e, aşk olabilir, hiç fark etmez. Huzursuzluk bu kişilerle olduğunu gösteriyor ve kararsız kaldığını gösteriyor. Terazi ne yapacağını bilmiyor. E, şimdi burada Ee, saldırıya geçen bir kadın var. Burada sizin iş hayatınızda, iş yerinizde sizinle uğraşan aslında iki kişi de önde olanı kadın gösteriyor. Bunun arkasında da bir kişi daha duruyor. İki kişinin sizin uğraştığını gösteriyor. Ve burada biraz e, gerçekten kaygılı ve üzgün olduğunuzu gösteriyor. İsminde V harfi, A harfi, Ç, C harfi olan terazi ve yükselen terazi soy isminde de olabilir. Yol yapacağınızı ve yenilenmeden bahsediyor. Güneş var önünüzde. Bu karanlık süreçten çıkacağınızı gösteriyor. Ama pek şu anki durumunuzu iyi göstermedi. Kartlarda, kahvede karışıklık var diyor. Belirsizlik var diyor. Bu belirsizlikten çıkacağın dönem Balık burcunun ilk günü yirmi biri, yirmi ikisi, bazı takvime göre yirmi ikisi, bazı takvime göre yirmi biri. Bu süreçten sonra hayatınızın yavaş yavaş düzene gireceğini gösteriyor sevgili terazi ve yükselen terazi burçları. Biraz yalnız kalma var. Yalnızlık var ve üzerinizde kesinlikle bir nazar ve negatif enerji olduğunu gösteriyor. Bir diş problemi yaşayabilirsiniz. Ağız sağlığınıza dikkat edin. Ağızda bir problem olduğunu, ağız, burun, kulak olabilir. Ee, <clears throat> bir sağlık sorunu yaşayabilirsiniz ama yatan ve bekleyen bir haberiniz var. Şu anda haber kanatlanmamış, beklemede gösteriyor. Bu haberi bekliyorsunuz. Bu haberi bekle, beklediğiniz haberi aldıktan sonra harekete geçeceğinizi gösteriyor. yirmi dört yirmi altı arasındaki süre içerisinde terazinin bu haberi alacağını gösteriyor. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Veya size özür babında mahcup bir vaziyette birinin gelişini veriyor. Sevgili teraziler, burada bir teklif. Bu e, ayın yirmi birini gösteriyor. Bir vakit diyor, yirmi biri. E, biz on beş yirmi sekiz baktığımız için bir hangisidir? E, işte yirmi birinde bir tane bir var. Ama on beş, on beşi on beşinden yirmi birine kadar bir var orada. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir bu süreci gösteriyor. Birli rakamlarda diyor bir evlilik teklifi veya karşı tarafın sana mahcup bir şekilde gerçekten gelişini gösteriyor ve barışma. Şimdi sıkıntılı süreç toparlamaya çalışıyorum. Sıkıntılı sürecin balık döneminden sonra geçeceğini gösteriyor. Geçici bir süreçtir. Sağlığınıza dikkat edin. Ağız problemi, diş, burun, kulak böyle bir problem yaşayabilirsiniz diyor. Ama kahvenin ortasında kocaman bir at var ve atın üzerinde sizsiniz. Sadece ufak bir engeliniz var. O da zaman. Zamanı size söyledim. Bu sıkıntıdan tamamen çıkacağınızı gösteriyor ve buna kararlı olduğunuzu gösteriyor. Evet arkadaşlar. Rabbim her şeyin hayırlısını versin inşallah. Sizleri çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.